Teknolojiye tutkulu, yeniliklere meraklı ve geleceğe dair heyecan duyan herkese merhaba. Bu hafta yine dop dolu bir Tekno Hayat bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde neler mi var? Öncelikli olarak kahve içmeden uyanamıyorum diyorsanız tam sizin için yeni nesil bir kahve makinesi var. Bu makineyi deneyimleyeceğiz. 50'den fazla tarif yapan ürünün teknolojik özellikleri neler? Hep birlikte bakacağız. Ardından teknolojiyle müzik yapmak, hatta müzik klipleri çekebilmek genç sanatçılara önemli bir fırsat veriyor. Genç şarkıcılar teknolojiden gelen bu fırsatları nasıl değerlendiriyor acaba? Neler yapıyorlar? Yeni yıldızlar doğacak mı? Bu soruları soracağız. Anlatacak bir hikayem var projesine katılan 5 genç müzisyenden bunları dinleyeceğiz. Daha pek çok farklı konu başlığımız var. Ancak onun öncesinde geçen haftanın öne çıkan teknoloji haberlerini unutmayalım ve gelin hep birlikte kısa kısa bir göz atalım. Deprem, sel ve fırtına gibi doğal afetlerden sonra bölgede yaşayanların yaralarını hızlıca sarmak için teknoloji devreye girdi. C-Max Systems adındaki şirket kutu gibi bir ev tasarladı. Kutu açıldığında 2.2 metrekarelik tavan yüksekliğine sahip olan bir ev ortaya çıkıyor. Bu evin toplamdaki metrekaresi ise 20 metrekare. Modelin modüler olması ise dikkat çekici çünkü kutu evler birbirine eklenerek 20 metrekareden daha büyük bir alana dönüşüyor. Kutu evin özellikle yağmura ve şiddetli fırtınalara dayanıklı olduğunu da mutlaka sizlerle paylaşalım. İşte teknoloji böyle zor durumlarda yanımızda olunca gerçekten anlamı bir başka oluyor. Bir ayakkabı düşünün, sprey ile ayağınızı sıkıyorsunuz ve tüm gün bu ayakkabıyı dışarıda kullandıktan sonra eve gelince çöpe atıyorsunuz. Kulağa harika geliyor değil mi? Tam olarak bu şekilde olmasa da buna yakın bir teknoloji geliştirildi. İleri teknolojiyi kullanarak üretim yapan İsviçre merkezli spor giyim markası On, Light Spray teknolojisini kullanarak Cloudbloom Strike LS adında bir model geliştirdi. Model ayağınızda sanki yokmuş gibi çünkü ağırlığı sadece 170 gram. Üretimi ise oldukça kolay. Robotik bir kolun termoplastik filamenti bir kalıba püskürterek kesintisiz ve tek parça ayakkabı oluşturulmasını sağlıyor. Ayakkabının en büyük farkı ise karbon emisyonlarında. Üretimde %75 oranında karbon ayak izinin azaltılması gerçekten çok dikkat çekici bir veri. İlk prototipi giyen koşucunun Boston Maratonu'nu kazandığını da unutmadan belirtelim.
Teknoloji şirketleri arasındaki rekabet sanal gerçeklik alanına taşınmaya devam ediyor. Apple ve Meta VR ve AR gözlük alanını evet domine ediyor. Fakat başka şirketlerin de gözü bu alanda. Mesela Rokid AR Lite gibi. Şirket daha çok hafifliğe odaklanmış durumda. Yeni ürettikleri gözlük sadece 75 gram ağırlığında. Gürültü önleyici hoparlörü ve miyoplar için netlik ayarı da mevcut. 1920'ye 1200 çözünürlüğündeki ekran elbette Vision Pro ve Quest 3 ile yarışamıyor. Ancak ürünün başka artıları mevcut. Anlaşılan o ki bu alanda geliştirilen yeni teknolojiler modellerin hızla eskimesini sağlayacak ve bizler de ne yapacağız? Tabii ki yeni modelleri almaya çalışacağız. Böyle bir durum var. Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Tekno Hayat'a tüm hızımızla devam ediyoruz. Bu bölümde sizlerle birlikte bir kahve atölyesine geldik. Birazdan sizlerle birlikte yeni nesil bir kahve makinesini deneyimleyerek evinizde, iş yerinizde nasıl daha lezzetli kahveler yapabilirsiniz? Birkaç dokunuşla nasıl daha iyi kahveler yaparsınız? Bunu hep birlikte keşfedeceğiz. Ama onun öncesinde ben şunu da merak ettim. Bir kahve çekirdeği hangi aşamalardan geçiyor ve bizim bardağımıza kadar yolculuğunu tamamlıyor? Bunu merak ettim. Yanımda da görüyorsunuz bir yeşil kahvenin üretim aslında aşamasının başlangıcı var. Birazdan sizlerle birlikte bir kahve kavuracağız. Burası da bir üretim tesisi. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Kavurma hane de diyebiliriz. Acaba hangi aşamalardan geçiyor? Şimdi bunu konuşacağız. Yanımda The World Roastery'nin üretim müdürü Özgün var. Merhaba Özgün.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Özgün, bir kahve nasıl bizim bardağımıza kadar geliyor? Hangi aşamalardan geçiyor?
Aslında kahvenin çok meşakkatli bir yolculuğu var. Orijinde, yöresinde zaten başından bin bir şey geçiyor. Oradan buralara gelene kadar kilometrelerce yol kat ediyor ve sonunda biz burada Maslak'taki üretim tesisimizde bu kahveleri alacağız. Daha önceden test ettiğimiz profillerde kahveyi kavuracağız, paketleyeceğiz. Yani bizim işimiz aslında en basiti. Tabii çok sofistike, arka tarafta çok karmaşık denemeler, yanılmalar var. Yani sizin alışık olduğunuz lezzetleri oturtabilmek için bir sürü denemeler yapıyoruz ama sonrasında aslında sadece kavuruyoruz, paketliyoruz. 15 dakikalık iş hepsi.
Anladığım kadarıyla kavurma makinesi bu.
Paslanmaz çelik el yapımı bir kavurma makinemiz var. Türkiye'de ilk kullanmaya başlayan makineyi biziz. Amerika'dan geliyor. Devir daim yöntemiyle kahve kavuruyor. Yani bir kere ısıttığı havayı, bir kere ısıttığı, kullandığı enerjiyi devir daimle tekrar tekrar kullanarak çok büyük enerji tasarrufu sağlıyor.
Özgün, o zaman bence hazırız. Bir başlayalım, ben de çok merak ediyorum.
Tabii şimdi ilk kahveyi yükleyeceğiz.
Tamam. Başlayalım o zaman, yükleyelim.
Şimdi doğru sıcaklığa gelmesini bekliyoruz. Doğru sıcaklığa geldikten sonra işte 250 dereceler bu arada. 250 derecelerde başlayacağız. 10 dakika boyunca kavuracağız ve 210 derecelerde de bitireceğiz.
Sıcaklıklar ve zaman aslında bizim için çok önemli kahve kavururken. Bunlar müşteriyle her seferinde aynı lezzeti paylaşmamızı sağlayacak. Patlamaları duyuyor musun?
Evet, çıtır çıtır patlama sesleri geliyor gerçekten. Mısır gibi.
Kavurma işlemimiz tamamlandı. Soğuma işlemi de tamamlandı. Kahve kavrulması önemli olduğu gibi soğuması da önemli.
Öyle mi?
Hızlıca soğutmamız lazım yoksa kahve pişmeye devam eder, kavrulmaya devam eder ya da istediğimiz, hedeflediğimiz lezzetleri başaramayabiliriz. Sonrasında bir taş ayıklama işlemine tabi tutacağız. Yani taş ayıklama tabii kulağa çok hoş gelmiyor ama kahvenin içinde topraktan gelen, araziden gelen yabancı maddeler olabiliyor.
Sonuçta bu da bir tarım ürünü.
Bu da bir tarım ürünü. Şimdi bunu ayıklamak için taş ayıklama makinesine aktarıyoruz.
Evet Özgün, yeşil çekirdekten kahve çekirdeğimizi aldık, kavurduk ve paketledik. Taze taze derler ya, tam olarak kahvemiz şu anda hazır. Biz şimdi şunu yapacağız Özgün. Gideceğiz hemen, yeni nesil bir kahve makinemiz var.
Çok güzel.
Bu taze kavrulmuş kahvemizi bu makinede kullanacağız. Acaba bakalım nasıl bir sonuç verecek? Bu makinenin nasıl bir deneyimi var? Hep birlikte göreceğiz. Özgün, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık. Umarım lezzetli bir sonuç alırsınız.
Kesinlikle, ben zaten en sevdiğim kahve çeşidi Guji. O yüzden de Guji'yi tercih ettik zaten. Sen de sağ ol, bize yardımcı oldun. Çok sağ ol.
Afiyet olsun. Ayağınıza sağlık.
Hoşça kal, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kahve çekirdeklerimizi aldık. Şimdi yeni nesil kahve makinemizin içine koyduk. Birazdan sizlerle birlikte evinizin baristası nasıl olacaksınız onu göstereceğim. Çünkü teknolojik özelliklere sahip bir kahve makinesi yanımda. Bu modelin ismi DeLonghi'nin yeni Eletta Explore modeli. Nasıl çalışıyor, neler yapabiliyor birazdan sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Onun öncesinde şöyle bir tasarımına bakalım bence. Burada dokunmatik bir ekranı var. Bütün seçenekleri buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda kahvenizi isterseniz iki fincan şeklinde veya iki bardak şeklinde burada koyabiliyorsunuz. Burada sütü köpürttüğünüz bir yer alıyor. Aynı zamanda bunun başka bir özelliği var. Birazdan bunu da deneyimleyeceğiz yine sizlerle birlikte. İki tane yanında hazne geliyor ya da karaf geliyor. Buraya sütü koyuyorsunuz. Bir tanesi siyah renkli, bir tanesi beyaz renkli. Siyah renkli olan sıcak kahveler için kullanacağınız sütler için geçerli. Beyaz olan ise soğuk kahvelerde kullanacağınız sütler için geçerli. Aynı zamanda teknolojik özellikler diyoruz tabii ki Wi-Fi bağlantısı var. Wi-Fi bağlantısı sayesinde siz de uzaktayken kahve makinenizi kontrol edebiliyorsunuz. Ben de uygulamasını indirdim. Cihazla da eşleştirdim. Uygulama üzerinden buradaki kahve seçeneklerini görebiliyorsunuz. Şimdi Özellikle soğuk kahvelerde ben bir parantez açmak istiyorum. Çünkü bu modelin en önemli özelliklerinden bir tanesi çok hızlı bir şekilde size cold brew kahve yapması. Şimdi cold brew nedir diyeceksiniz. Bir soğuk demleme aslında yöntemi diyebiliriz cold brew kahve için. Soğuk suyun içinde 24 saat boyunca kahve aslında demleniyor. Sonrasında siz de bunu içiyorsunuz. Tabii bunun önemli avantajları var. Bunlardan bir tanesi kahvenin bütün notalarını diyeceğim. Çünkü aldığınız kahvelerin artık üstünde hangi notaların olduğu yazıyor. İşte örnek veriyorum narenciye, karamel, çikolata gibi aslında böyle alttan gelen notalar var. Bunları işte bu yöntemle çok daha iyi bir şekilde duyabiliyorsunuz. Aynı zamanda acı bir kahve içmiyorsunuz. Bazı kahveler gerçekten özellikle sıcak kahvelerden bahsetmek gerekirse biraz da acı olabiliyor. İşte bunların da önüne geçmek için aslında cold brew kahveler kullanıcılarla buluşuyor. Bunları tercih edenler var ve özellikle yaz aylarında da soğuk bir kahvede gerçekten iyi geliyor. Peki bu makine bunu nasıl yapıyor? Çünkü teknolojik bir özelliği var. Cold Extraction adında bir teknoloji geliştirmişler. İşte bu sayede bu süre daha da azalıyor. Biraz önce 24 saat demiştim. 5 dakikadan kısa bir sürede siz cold brew kahvenizi bu makinede hazırlayabiliyorsunuz. Çünkü bu teknoloji sayesinde özel olarak bu kahve çekirdekleri öğütülüyor, sıkıştırılıyor. Sonrasında da küçük basınçlarla size ikram ediliyor. Yani biraz önce gördüğünüz bu alandan yavaş yavaş bardağınıza doluyor. Gelin isterseniz hep birlikte deneyimleyelim bakalım nasıl bir tadı var. Hep birlikte göreceğiz. Hemen ekrandan Cold Brew seçeneğine geliyoruz. Buradan yoğunluğunu seçmemiz isteniyor. Orijinal diyelim biz. İleri dedik. Şimdi 4 buz küpü ekleyin diyor bardağınıza diyor. Evet. Kahvemiz çekilmeye başlandı şu anda. Öğütülüyor. Bu arada öğütme işlemi başlamışken şunu da hatırlatayım. Bu modelin öğütücüsü çelik malzemeden tasarlanmış. Bu yüzden de daha dayanıklı oluyor. Şimdi ekranda mesajımız geldi. Kahvemiz hazır. Şöyle size de göstereyim. Buz gibi bir cold brew kahve. Bakalım bir tadına bakalım nasıl. Harika gerçekten. Gerçekten bu kahveyi düşünsenize 24 saatte yaptığınızı düşünün. Ama şimdi 5 dakikadan kısa bir sürede kahvemiz hazırlandı. Bu arada biraz önce de söylemiştim. Bu cold brew'in lattesini de yapabilirsiniz. Yani sütlü yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Burada bir hazne var görüyorsunuz. Şimdi bu hazneye ben süt koyayım. Bir de bu kahvenin soğuğunu yapalım bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Hemen ben bunu doldurayım.
Şimdi bu karafımı taktım ve bir ses geldi. Bu ses de şu anlama geliyor. Bu kahve makinesi bu karafı tanıdı. Yani sıcak kahveler için bir süt haznesi takıyorsanız bunu anlıyor. Soğuk kahveler için bir süt haznesi takarsanız bunu anlıyor veya musluğu vardı biraz önce. Bu musluğu da yine ayrıca tanıyor. Yani akıllı bir cihaz. Şimdi cihazımız hazır. Biz hemen burada görüyorsunuz kısa yollar var. Yani buradan aramanıza gerek yok. Ben soğuk tarafını seçtim. Şuradan buzlarımı da alayım. Onu koyduk. Şimdi bu da hazır. Bu arada yine akıllı bir cihaz olduğunu gösteren burada bir özellik var. Bize diyor ki medium seviyeye getir diyor. Orta seviyeye getir diyor. Neye getir diyor? Kremamsı süt yoğunluğunu diyor. Şimdi zaten çekmeye başladı. Bardağım doldu. Şimdi kahveler öğütülmeye başlandı. Kahveyi çekmeye başladı. O işlem de bitti. Şimdi yavaş yavaş yine damıtacak bakalım. Kahve nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Şimdi şunu yukarı çıkartalım yine. Hemen bir kahvemizi alalım. Bir tadına bakalım. Bu arada rengi, dokusu gayet güzel. Bakalım nasıl tadı. Vallahi bu da çok güzel. Yani yoğun, lezzetli ama içimi kolay bir kahve elde etmişim. Evinizin baristası olacağınızı söylemiştim. Gerçekten işte bu yeni nesil teknolojilerle evinizin baristası olabilirsiniz. Ben bu kahveyi yerine bırakayım. Biraz da sıcak kahveler yapalım, değil mi? Arkadaşımız Kemal'e soralım. Ne içersin Kemal? Flat white dedi. Ve buradaki seçeneklerde de flat white var. Tabii ki flat white sütlü olan bir kahve. Onun için yine burada karaf devreye giriyor. Bu karafa sütümüzü koyacağız. Hemen bir saniye sütümü alıp geleyim. Sütü aldım. Bu arada yine soğuk süt bu. Ama tabii ki bu karafın şöyle bir özelliği var. Sütünüz soğuk olsa bile aslında karaf sütü ısıtıyor. Dolayısıyla bu da yine güzel bir özellik olarak karşımıza çıktı. Görüyorsunuz bu da teleskopik bu arada. Aşağı doğru da inebiliyor. Yani sıçramaması için güzel bir özellik. Aşağı doğru indirdik. Şu anda hazır. Öğütme başladı. Yine burada bir uyarı çıktı. Süt yoğunluğunu buradan seçebiliyorsunuz diyor. Orta karar iyidir.
Ve flat white'ımız hazır. Hemen şunları çekelim, kaldıralım. Bunun ben tadına bakmayayım yine. Bunu da Kemal arkadaşıma hemen ikram edeyim. Kemal buyur, bu da senin için bir kahve. Çünkü ben bu kadar çok kahve içersem <laughs> gerçekten çarpıntı gelir. Evet, bu da tamam. Gördüğünüz gibi pek çok farklı kahve çeşidini dakikalar içerisinde çok hızlı bir şekilde yapabildim. Gerçekten yeni nesil teknolojiler hayatımızı kolaylaştırıyor. Peki ya temizlemesi, değil mi? Sonuçta süt var işin içinde, kahve var. Dolayısıyla iyi bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Şimdi isterseniz hemen sizlerle birlikte bir temizlik moduna da göz atalım. Hazır üzerinde de bir süt karafı varken altına bir bardak koyacağım. Şöyle yaptım. Hemen şunu da biraz uzatalım bardağa doğru. Sonrasında burada biraz önce size bahsettiğim süt köpüğünün yoğunluğunu aslında belirlediğimiz bir seçenekler vardı. O seçeneklerin en sonunda clean var, yani temizleme modu. Hemen oraya getiriyoruz. Evet, zaten sesi duydunuz şu anda. Temizleme modu çalışmaya başladı. Diyor ki altına bir kap yerleştirin diyor. Biz bir bardak yerleştirdik. Tabii ki parantez içinde şunu söylemekte de fayda var. Süte su karışmıyor. Sadece şu başlık bölgesindeki aslında kalıntı sütü temizliyor. Bu yüzden de temizlik açısından da önemli. Süte su karışmaması da önemli ve temizlik de gördüğünüz gibi işte bu kadar basit. Temizlikten bahsetmişken temizlik konusunda birkaç farklı bilgi daha vermek istiyorum. Son olarak otomatik kireç temizleme sistemi bulunuyor bu cihazda. Kireçlendiği zaman otomatik olarak kireçlerini temizliyor. Aynı zamanda bu altındaki bütün hazneler çıkabiliyor ve bu sayede daha temiz olarak bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeni nesil teknolojiler sayesinde evinizin, ailenizin siz de baristası olabilirsiniz. 50'den fazla kahveyi akıllı bir şekilde, akıllı telefonunuzdan seçerek uzaktan kontrollü bir şekilde evinizde çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Açıkçası gördüğünüz gibi kaç tane kahve yaptık. Şimdi biz de ekip arkadaşlarımızla beraber bu kahveleri afiyetli bir şekilde içelim. Şirketlerin gençlerin hayallerinin peşinden gitmesi için hayata geçirdiği projeler çok önemli. Bu sayede gençler seslerini duyurmak ve yeteneklerini göstermek için önemli bir fırsat elde ediyor. Bu programlardan birini Apple Türkiye Anlatacak Bir Hikayem Var projesiyle hayata geçirdi. Projede genç yetenekleri keşfetme platformu Önce Sen Dinle aracılığıyla 5 hip hop müzisyeni ve hazırlanan parçaların kliplerinin çekilmesi için yönetmenler bir araya geldi. Genç yetenekler Türkiye'nin ilk uzamsal ses atölyesinde İTÜ MİAM İleri Müzik Araştırmaları Merkezi'nin desteğiyle şarkılarını kaydetti. Ayrıca sadece iPhone kullanarak video kliplerini çekip kendi hikayelerini anlatma fırsatı da buldular. Biz de anlatacak bir hikayesi olan gençlerle bir araya geldik. Hem aldıkları destekleri hem de hayallerini dinledik.
Böyle bir proje sayesinde bağımsız sanatçılara destek verilmesi bizim için çok değerli. Böyle büyük bir projede yer aldığım için çok gururluyum. Çok güzel insanlarla tanıştım. Güzel bir deneyim oldu benim için.
Çok rahat kandırılırım, sana uyarım çünkü yok bir amacım. Senden çok fazla güven alırım, başa sararım ama yine dalarım.
Biz no name, yani bilinmeyen sanatçılar olarak böyle yerlere gelebileceğimiz birazcık emin olmayan şeyler. Yani ne kadar çabalasak da belirli bir seviyenin üzerine çıkamayacaktık. Apple ve Troy sayesinde gerçekten üst kademeye çıktık ve hikayemizi hem kendi açımdan hem Eylül açısından çok güzel bir şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum ben.
Çok fazla profesyonel stüdyoda kayıt aldım ama Miam benim için çok farklı bir kayıttı. Çünkü uzamsal ses benim için hani gerçekten çok iyi bir deneyim oldu. Çünkü sesimi hiç bu kadar temiz ve güzel duymamıştım. Kendime olan böyle sevgime olan, sesime olan sevgim de arttı.
Gözlerim kamaşıyor, tenine dokununca ışıklar kararıyor. Oh. Zamanım daralıyor, yanımda olmayınca kendimi tanımıyorum.
Dinleyicilerine uzamsal ses olarak yeni parçanı sunuyorsun. Bundan da bahseder misin?
Bence duyguyu daha çok hissedecekler ve sesleri çok temiz ve farklı yönlerden aldıkları için frekansları onlar için çok etkileyici bir deneyim olacağını düşünüyorum. Çünkü şarkının ruhu çok güzel, altyapı çok güzel, kayıt çok güzel bir şekilde alındı. Bunların hepsi harmanlanınca gerçekten çok böyle efsane bir şey çıkıyor, çok güzel bir şey çıkıyor.
Bu stüdyo tabii ki bizim için bulunmaz bir nimet diyebilirim yani, çünkü çok güzel bir stüdyo ve imkan olarak da bu uzamsal ses yönleri, işte ne bileyim Dolby Atmos, bunlarla alakalı birçok bilgi edindik ve bunların müzik içerisinde, yani bizim parçamızın içerisinde bize sunmuş olduğu o güzel yanları ciddi manada hem profesyonellik açısından hem de bizim açımızdan çok keyifli, güzel, anlamlı ve kaliteli bir iş olduğunu gösteren bir durum.
Ben nereden bilebilirim? İnan sana köle olabilirim, aklımı bile kaybedebilirim. Ama artık aşkından ölebilirim.
Böyle bir stüdyoda kayıt alabilmek benim için büyük bir şans oldu. Çünkü normalde hep evde kendi ekipmanlarımla yapıyordum şarkılarımı. Burada şarkımı tekrar dinlediğim zaman bu uzamsal teknolojilerden geçtikten sonra çok farklıydı yani. Böyle müziğin içindesiniz gibi hissettiriyor diyebilirim.
iPhone'la klip çekmek öncelikle normal bir kamerayla çekime göre bana çok daha samimi hissettirdi ve kamera karşısındayken kendimi çok daha rahat ifade edebildiğimi hissettim. Klibimde de bu çok etkiledi bence kendimi ifade ediş şeklimi.
İkisini kat yine hep dolu kap moruk doldur dirty Sprite, yeah. Secret coin gibi yatırımı yap bana, müziğim harbici fly, yeah. Uçuyorum ama değil miles and smiles, kırıyorum kartları ace on ice.
Projenin öne çıkan bir başka detayı da pahalı ve profesyonel kameralar yerine sadece iPhone'lar kullanılarak klip çekimlerinin yapılmış olması. Yeni nesil teknolojiler hayatımızı kolaylaştırırken aynı zamanda yarattığı fırsat eşitliğiyle gençlerin hayallerine ulaşmasına da yardımcı oluyor. Bu durum hem gençlere ilham verirken hem de yaratıcılığın önünde bir engel olmadığını gösteriyor. Biz de kliplerin yönetmenleriyle bir araya geldik ve yaşadıkları deneyimi kendilerinden dinledik.
Kullanmış olduğumuz DSLR kameraları ekipman olarak çıkardığınızda herhangi bir ortamda, dış ortamda yine bunu hobi olarak bile yapsanız bir şey oluyor. İnsanların çekindiğini görüyorsunuz veya karenizde birileri varsa rahatsız olabileceğini görüyorsunuz ama iPhone bunu engellemiş oluyor. Yani siz telefonunuzda zaten herkesin yaptığı bir şeyi yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla bu problem de ortadan kalkmış oluyor. Hepsini bir araya getirdiğinizde de portatif, kullanılabilir, hızlı ve en önemlisi zamanı kolayla hızlandıran bir elinizde profesyonel bir makine oluyor.
Olabilecek en büyük mobiliteyi aslında sağladı. Cebimizden çıkarttığımız gibi kayıda girebilme, işte log olarak kayıt alabilme, bu noktada daha sonrasında görüntüyü işleyebilmemizdeki alan derinliğimiz de aslında açıldı. Bizi en çok hafifleten ve işimizi kolaylaştıran durum telefon olarak bir cihazla kamera kalitesinde görüntü alabilmek oldu kısaca.
İşimi en kolaylaştıran şey normalde büyük setuplarla çalışırken bize zaman kaybettiren en önemli şey pil durumu ve lens değişikliği. Çünkü büyük setuplarda bir lensten bir lense geçmek minimum 15 dakikamızı alıyor. Bu prodüksiyonu kurduğumuzda bu sette ilerlerken 120 mm'den 48 mm'ye, 24 mm'ye geçmem yaklaşık 5 saniyemi falan alıyordu. İşimizi aşırı kolaylaştırdı, aşırı hızlandırdı. Normalde 16 ya da 12 saatlerde çekebileceğimiz bir işi 7-8 saatlik bir süreçte tamamlayıp bitirdik.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte yeni nesil teknolojileri tabii ki keşfetmeye devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden mutlaka bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.